Ne kadar uzunmuş tünel ya. Ve tünel vent.
Hiçbir yere. Hı. Odaya gireceğim.
Heh, sonunda bir geldim. Oh. Kapatayım.
Buradan bana camdan bakarsın ama.
Burada da bir vent var.
Tamam mı?
Ona da gireyim bakayım ne varmış. <coughs> Allah. Hep şaşırıyorum ya. Bakalım. Ay ay. Ne oldu be? Eyvah! Eyvah geliyor. Geliyor. Bir dakika. Geliyor mu? Gerçekten geliyor. Ya! Ya! Geliyor, geliyor. Geliyor mu? Oha, duvara tırmanıyor. Kaç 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 kaç. Koş koş koş. Oh, Allah Allah. Öbür yere koşsam daha iyi olur. Koş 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 koş. Buraya da gelmemiştir. Allah. Rüzgar. Oha, uçurttu beni. Koşmam gerek. Koş. Acilen yukarı çıkmam gerek. Ay, öksürdüm iyice. Çalışma ya. Hmm, hmm, hmm. Ben gitsem iyi olur. Değil mi?
Şuradan şöyle bir bakayım. Allah çok güzel değil mi? Gerçekten. Ama bu yerden biraz kurtulsam iyi olur bence. Değil mi? Ee, evet, evet. Evet, aynen. Evet. Bence kaçsam iyi olur. <coughs> O ne be? Bence arkamdan geliyor. Bence koşmalıyım. Ay! Dibimdeymiş. Şuraya saklansam. Hatta şuraya saklansam. Belki beni görmez. O hızlı koşacak. Şöyle gidecek. Beni görmeyecek. Ben de o sıra şöyle koşacağım. Geliyor. Ses geliyor. Geldi. Aa! Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ay. Kesin geliyor. Ay çok geldi.